eBay'de ürünüm ulaşmadı diye case açan müşterilerinize saniyeler içerisinde paranızı nasıl geri alacağınızı göstereceğim. Çoğunuz diyebilir ki INR'den dolayı hesabım sıkıntıya girdi. Müşteri ürün ulaştı ama bana ulaşmadığını ve eBay'e ulaşmadığını söylüyor ve takip numarası da koyamıyorum. Ne yapacağım? Tabii ben yüzlerce kişinin yazdığı bu mesajı cevap vermesem olmaz tabii ki. Arkadaşlar, yorumda #eBay yazdığınızda size vereceğim bu dosya içerisinde neler yazacağınızı da yazıyor ayrıyeten. Suspend dosyası diye bir bölüm var. Burada hepsini detaylı olarak yazdım sizlere ayrıyeten. Şimdi o kadar kargo takip numarası satan vardı, çeviri yapan vardı. Peki ne yapacaklar? Orasını onlar düşünsün. Arkadaşlar, her şeyden önce bir şey net bir şekilde söylemek istiyorum. eBay ara depo kullanmadığınız takdirde eklediğiniz kargo numarasını sisteme eklemiyor zaten. Yani çeviri diye bir şey yok teknik olarak. eBay'in anlaşmış olduğu Royal Mail ve diğer platformlarla çalışacaksınız. Ya da müşteriniz işte eBay'de, Amazon'da ürünü gönderdiniz, eminsiniz ama ulaşmadı diye case açtı. Bunu niye yapıyorlar? Çünkü parasını geri almak istiyor. Hem ürününüzü alacak hem parasını. Daha iyi değil mi? Ki satıcıysanız sizin için iyi değil. Fakat bunun da bir çözümü var. Şimdi ne yapacağınızı göstereceğim. İlk önce mesaj metnini yazacaksınız. Sonra şu fotoğrafı göndereceksiniz. Tabii ki benle olan şu fotoğrafı değil. Siz eBay'de almış olduğunuz toptancıya soracaksınız. Size bu fotoğrafı gönderecek. Ürün teslim edildiğine dair bu fotoğrafı. Ürün teslim edildiğine dair bu fotoğrafı. Eğer siz bu şekilde ürünün fotoğrafını da yolladıktan sonra eBay satıcısı hiçbir şekilde size geri mesaj atmıyor. O kendince bu parayı almaya çalışıyor. Çoğu zaman ulaşmaya da bilir. Siz de Amazon'dan bu şekilde paranızı alabilirsiniz.